Ne, ne olacak? Nasıl kurtulacağız?
Bu bir iki jenerasyon geçene kadar da bu mücadeleyi devam ettirmek lazım.
Sizlere ve sizin çocuklarınıza, ailelerinize, alayınıza, yedi ceddinize rahat yok.
Kardeşlerine bakarım, e, abisine bakarım, eşine bakarım, çocuğuna bakarım, bilmem nesine bakarım. Bunların din anlayışı İslamiyet değil. İnsanlık dışı yaratıklar. Bunlara merhamet vatana ihanettir.
İlmek. Mevsimler değişti, hava çok sıcak. Yıkıldı, kül oldu, yandı çok ocak. Ne canlar Meriç'te emanet kaldı, Ege'den haber yok, boş kaldı kucak. Acıya dayanmaz taş olsa yürek, kahrolsun mezarı kazıyor kürek. Bu zulmün adına süreç dediler, av sandı milletim sanki bir sürek. Gülüp eğlendiler, uyanmadılar. Aleni çaldılar, utanmadılar. Ölümü unutup, ibret almayıp, yıllarca zulümden usanmadılar. Kalbimi söktüler nefretle soldan, hasetle dostlarım çıktılar yoldan. Çiçekler dikmekti safi niyetim, baharı getirmek istedim ol'dan. Bağıma bahçeme çöktü milletim. Güvenip sevmekmiş benim zilletim. Dedim inanmadı hiç kimse bana, çok ağır olacak benim diyetim. İlah gibi sanki ülkede reis, layüsel görüldü nursuz bir habis. Günahında yandaş ortağı olsun, konuşmayın ondan, açmayın bahis. Milletin üstünde siyaset çıban, elinde oyuncak, din ile türban. Ne bir devlet kaldı, ne de bir millet. Vatan değil zindan, masumlar kurban. Olmazı oldurdu, gülü soldurdu. Hizmeti yok etmek için kudurdu. Akıbet ne olur onu bilemem. Cennet cehennem ettiler yurdu. Devlet millet duysun, kalbim yarıldı. Bedenim yıkıldı, ruhum darıldı. Vicdanı olmayan yığınlar millet, olamaz olsa da kalbim kırıldı.
Yediğin haramsa senden çıkacak. Nefsin bir gün seni bil ki yıkacak. Zaman mekan onun acelesi yok. Narıyla zalimi illa yakacak. Elden çıkan mal mülk haram değilse, baki oldu demek bunu kul bilse. Üzülme gerek yok inan ki dostum, bahar gelir yine bir bebek gülse. Külliyen zarar mı sence bu süreç? Hilali kazandım yüzü hep güleç. Ermeni insanmış Yunan da dostum, bu zulüm düzeni bitecek er geç. Sevgi değil miydi tek sermayemiz? Bir kalp kazanmaktı kutsi gayemiz. Okullar ve yurtlar boş ver onları, diplomasız sebep bitmez hikayemiz. O yurtlar, okullar milyonla emek, boşa gitti onca hizmetler demek. Hakka isyan olur öyle düşünme, kör düğüm olduysa çözülür ilmek.